Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar günlerden cumartesi, Sıla yolu başladı. Yoğun yoğun arkadaşlar yollarda, bütün yollarda olan arkadaşlarımıza hayırlı yolculuklar diliyorum. Dikkatli gidin, istirahat ede ede gidin, tatilin tadını çıkara çıkara gidin. Acele işe şeytan karışır. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, sticker isteyen arkadaşlar varsa, Türkiye'ye gidecek Sıla yolu için arabanın arkasına cama yapıştırmak isteyen arkadaşlar varsa bana Instagram'dan veyahut da e-mail'den adreslerini yazarlarsa tabii ki sizlere bir sticker gönderirim. Bu videonun altına Instagram adresimi yazacağım. Instagram adresim bozdoğan1967. E-mail adresimi de yazacağım. İsteyen de oradan adresini bana gönderebilir. Şimdi bu videoda bu konumuz bu videoda arkadaşlar Sıla yolu, yine size Türkiye'den de bazı haberler hazırladım. Bulgaristan'da üzücü bir olay oldu. Sonuna kadar izleyin. Bakın gurbetçi arkadaşımızın, gencin başına ne geldi Bulgaristan'da, onu da bu videoda size anlatacağım arkadaşlar. İlk önce size tabii ki çok önemli bilgilerim var, haberler var. Dövizli askerlik ücreti 4305 euro oldu. 4305 euro oldu. Gurbetçilere müjde, Bulgaristan'da kabu gibi uygulamayı kaldırdı. Bulgaristan'da çıkarılan yeni bir yasayla yetkililer artık araç ruhsatı olmayan sürücülerin geçişlerine engel olmayacak. Arkadaşlar Bulgaristan'da şimdi Avrupa'dan giden veya Türkiye'den gelenlere araba ruhsatı biliyorsunuz çok mühimdi ve bunun üzerinde çok duruyorlardı. Bulgaristan şimdi bunu kaldırdı. Yani arabanın ruhsatı olmadı mı geçebileceksiniz ama dikkat. Sırbistan ne olacak? Macaristan ne olacak? Yani Bulgaristan kaldırdı ama ruhsatınız yine elinizde olursa iyi olur. Mesela Türkiye'ye gittiniz, geri gelirken Türkiye'de herhangi bir yerde arabanın ruhsatı kayboldu. Bulgaristan'a giriş yapabileceksiniz. Ondan sonra artık dua edin Sırbistan sormasın. Sırbistan'da geçtiniz mi? Mesela Hırvatistan, Slovenya, Avusturya üzeri gelirseniz onlar zaten ruhsatı sormuyorlar. Genelde sormuyorlar. Sorabilir mi? Sorabilirler. Ama demek istediğim, Bulgaristan bu uygulamayı kaldırdı. Yurt dışından gelen telefonlara harç fiyatı Türkiye'de 20.000 TL oldu. Yani Almanya'dan Türkiye'ye telefon götürürseniz Türkiye'de kullanabilmeniz için bir arkadaşınıza götürdünüz, 20.000 TL açma vergisini vermesi lazım. İsviçre'de 26 Haziran 2023 tarihinden beri olan Güney Ömür Özgüler kardeşimiz aranıyor. Arkadaşlar genç kardeşimiz 26 Haziran'dan beri aranıyor. Maalesef şimdiye kadar bulunamadı. İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir. <clears throat> Antalya'ya gelen turist sayısı 5 milyon oldu. Koronadan sonra vatanımız için tabii bu çok mühim arkadaşlar. Bu 5 milyon turiste cepleri boş gelmiyor. Vatanımıza döviz getiriyorlar. Gurbetçi kuyruk çilesi başladı. Biraz evvel dediğim gibi 2 haftadan beri yoğun yoğun, bu hafta sonu daha fazla olacak. Gelecek haftaya daha da fazla insanlar yola çıkacak. Bu konuya biraz sonra yine geleceğim. Kapıkule'de 15 kilo altın ele geçirildi. Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş yapan 3 kişi gözaltına alındı. İşlemler devam ediyor. Bulgaristan'dan Türkiye'ye girdikten sonra ileride jandarma durduruyor ve aramada 15 kilo altın olduğunu görüyorlar. Evet arkadaşlar, bunlar son haberler. Nerede kalmıştık? Gurbetçi kuyruk çilesi başladı demiştim. O konuya geri geleceğim demiştim. Arkadaşlar, yola çıkan vatandaşlarımız tabii ki cuma gününe kadar çalışıyorlar. Çoğunlukla ya cuma sabahtan öğlen akşam, en çok cuma akşam cumartesi sabahına kadar, cumartesi öğlene kadar yola çıkıyorlar. Ondan sonra gene azalmaya başlıyor. Fazla yoğun kuyruklara girmek istemiyorsanız çarşambadan, salıdan çarşambadan çıkmaya bakın. Tatilinizi öyle ayarlayabilirsiniz. En az insan yola ne zaman çıkıyor? Salı günü çıkıyor arkadaşlar. Yani en rahat yolculuğu ister giderken ister geri gelirken salı günü çıktığınız zaman rahat bir yolculuk yaparsınız. En az zamanı o zaman kaybedersiniz. Hem gişelerde, hem gümrüklerde, hem benzin istasyonlarında, her yerde tabii ki daha az insan oluyor. En yoğun, tekrar söylüyorum, cuma akşam, cumartesi sabaha kadar çıkılıyor ve lütfen lütfen dikkat edin, bir can kaybı oldu. Bunu geçen videoda söyledim. Bir abimiz canından oldu, kaza yaptı, 2-3 saniyelik bir uykuya daldı, kaza yaptı, araba kullanılmayacak hale geldi. Yanındaki arkadaşı da hafif yaralandı. Onun için arkadaşlar lütfen istirahatınızı yapa yapa gidin. Türkiye'ye giderken oteller var. Bu oteller, benim gittiğim, gördüğüm otellerin adresleri videonun altında. Şimdi Bulgaristan'da ne oldu arkadaşlar? Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Bundan evvel videolar yaptım. Sizi uyardım. Dikkat edin, hızınıza dikkat edin. Sırbistan'da yeni radarlar var dedim. Bulgaristan acımaz dedim. Ehliyetinizi alır, arabanıza el konar dedim. Bazı arkadaşlar bana dönüş yaptı. Sen dedi saçmalıyorsun dediler. Sen dediler yanlış haber veriyorsun dediler. Sen dediler Bulgaristan'ı kötülüyorsun dediler. Ben kimseyi kötülemek istemiyorum. Hiçbir ülkeyi de kötülemek istemiyorum. Bulgaristan olsun, Sırbistan olsun, hangi ülke olursa olsun, Macar olsun, polis memurları görevini yapıyorlar.
Bulgaristan'da arkadaşlar şu olay oldu. Size söyledim, aşırı hızlı giderseniz, yani yüzlük yerde sen 240'lan gidersen, bunu İsviçre'de de yaparsan, yani bu olay akşam oldu mu, yani inanın bana o geceyi hapishanede geçirirsiniz. Ehliyetinizi alıyorlar, arabaya el konuyorlar ve mahkemeye çıkman lazım. Seni salmıyorlar, kepçeyi takıyor, doğru karakola, doğru hapishaneye ve yarınsı gün artık mahkeme açıksa pazar günü, yarınsı gün pazar günü ise bekleyeceksin. Pazartesi seni mahkemeye çıkarıyor, mahkeme karar veriyor. Ondan sonra o kararla yola devam artık. Para cezası mı ne olur? Bakın arkadaşlar, Bulgaristan'da gene öyle bir olay oldu. Bana yorumlarda Türkiye'ye giden bir arkadaşım, bir gurbetçim, Almanya'dan Türkiye'ye giden görmüş, kendisinden konuşmuş, arabanın yanında arkadaşlar arabanın tekerleğine kilit takmışlar. Arkadaşın ehliyetini almışlar, arabayı orada bağlamışlar. Şimdi arkadaşımız Bulgaristan benzinliğinde Almanya'dan iki arkadaşı bir arabayla yola çıkıyor. Onun yanına gidecekler. Gittikten sonra polise gidip ehliyetini gösterip arabayı gene açtıracaklar ve arabayla yola devam edecekler. Öbür arkadaş da tabii ki ikinci arabayla ya Türkiye'ye gidecek, onu sormamış bilmiyor, veyahut da Almanya'ya geri dönecek. Yani bu arkadaşın ehliyetini almışlar. Bulgaristan'da bekliyor. 2 günden beri bekliyor. İnşallah dün gece, yani bu sabaha karşı ulaşmıştır. Yollarına devam etmişlerdir. Şimdi iki kişi yola devam edecek arkadaşlar. Bu arkadaşımız şimdi inanın bana mahkeme olacak, yoğun bir para ödeyecek. Arkadaşım bana bu yorumu yazan bu bilgileri veremedi. Tabii ki bu işlemler daha yapılıyordu. İnanın bana yüksek birkaç bin euroluk bir ceza öder. Yani öyle ucuz kurtulmaz, 200-300 euroya birkaç bin euroluk bir ceza öder. Hiç de yani şansı yardım etmezse Bulgaristan'da ömür boyu araba kullanma cezası da alabilir. Yani bundan sonra Bulgaristan'dan geçemez. O cezayı da alırsa Bulgaristan'dan bir daha geçemez arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bakın 80'lik yerde 180'le gitmeyin. 80'lik yerde 110'la gidersen cezalan kurtarırsın. 110'la. Ama aşırı hızlı giderseniz, yani 80 ise onun iki mislinden daha fazla hızlı giderseniz İsviçre'de bu Raser delikt olarak geçiyor. Hatta hapishane cezası bile var. Ve Avrupa Birliği'nde de bu cezalar aynı arkadaşlar. Yani Yapmayın. Yani iki mislinden hızlı gitmeyin. Biliyorum altınızda kuvvetli arabalar var. 500, 600, 700 PS arabalarla Türkiye'ye gidiyorsunuz. Biliyorum. Polis arabaları size yetişemiyor. Bunu da biliyorum. Ama telsizden ileri haber veriyorlar. Sizi durduruyorlar. Yani yakalayamasa bile en son sınırdan geçemezsin. Sınıra bildiriyorlar. Onun için yapmayın. Yani o kadar aşırı hızlı gitmeyin. Hadi 80'lik yerde 100 gittin. Tamam. Anlayış gösteriyorum. Belki dalgınlığa geldin. Bir şey düşünüyordun. Takometreye bakmadın. 100 yerine 120 gittin. Olabilir, insanlık hali. Ama sen bilerek yüzlük yerde 240-250 gidersen arkadaşlar bu yani büyük bir saçmalık. Kendi canınızı düşünmüyorsanız öbür insanlarımızın, ailelerimizin, çoluğumuz, çocuğumuz var, torunlarımız var. Onların canını düşünün. Lütfen. Uykunuz geldiği zaman kenara çekin, uyuyun. Tedbirinizi alarak uyuyun. Bunları da söyledim. Sırbistan'da geceleri polis arabası duruyor. Polis arabasının yakınlarına park edin. Kamera altlarına park edin arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bakın bu olay Sırbistan'da olsaydı Sırbistan'da da ehliyetinizi alırdı. İsviçre'de olsaydı İsviçre'de ehliyetinizi alırdı. Yani tekrar söylüyorum. Bulgaristan'a çamur atmak istemiyorum. Bütün polis memurları işini yapıyor. Yani nasıl bir şişe rakı içip de yola çıkamazsın, o da yasak, alkol yasak, aşırı hızlı gitmek de yasak. Esrar alıp arabanın direksiyonuna oturmak yasak, aşırı hızlı gitmek de yasak. Yani aynı, cezası aynı. Evet arkadaşlar, bunlar son bilgiler. Biliyorum bu hafta yine yoğun yoğun yola çıkacaksınız. Yola çıkan arkadaşlarımız var. Ona göre tedbirinizi alın. Yollarda dikkatli olun. Benzinliklerde dikkatli olun. Bundan evvel yaptığım videolarda da sizleri uyardım arkadaşlar. Bunları gerçekten ciddiye alın. Bakın bana bu ehliyet konusu için çok kişi saldırdı ama haklı olduğumu biliyorum. Ve bana %99,9 insanlarımız da katılıyor. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize hayırlı yolculuklar olsun, hayırlı tatiller olsun. Sağlıcakla gidin, sağlıcakla gelin kaldığınız yere. Tatilin tadını çıkarın. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.